Meksan kesici takımları 1990 yılında Teknik Hırdavat İthalat ve Pazarlama amacıyla Hakan Tunç tarafından kuruldu. Meksan müşterilerine her zaman kaliteli ürünleri en iyi ve en hızlı bir şekilde birebir ulaştırıp sektörde kendine bir yer edindi. Firma yüksek teknolojik ürünleri uzman deneyimli kadrosuyla, altyapı ve Ar-Ge çalışmalarıyla kaliteyi yakalayıp emin ve hızlı adımlarla her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bugün metal kesici takım, özel karbür takım imalatı ve yerli takım imalatı yanında ağırlıklı olarak kaliteli ithal ürün pazarlanmasında geniş bir ağa sahip olan firma, bunu da her geçen gün artırmak için çalışıyor. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Tunç, Ekohaber'e konuk oldu.
Meksan 1990'lı yıllarda kuruldu. O günden beri bu sektörde hizmet vermeye çalışıyoruz. Amacımız kaliteli ürün temin etmek. İthal ettiğimiz ürünler, satmış olduğumuz ürünler genelde ithal ürünlerdir. Daha çok Alman ve Japon menşeli ürünler. Tek amacımız kaliteli, birim maliyet düşüren ürünler satmak.
Hangi sektöre ve hangi tür ürünler siz buradan pazarlıyorsunuz birebir?
Biz daha çok talaşlı imalat yapan fabrikalara, bunlar talaşlı imalat derken otomotiv, beyaz eşya gibi fabrikalara kesici takım konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bu kesici takımları açarsak Hakan Bey, hangi tür kesici takımlar?
Kesici takım derken insert, freze uçları, torna uçları, karbür parmak frezeler, karbür matkaplar, karbür rayvalar. Çok geniş bir portföy olduğu için bu konunun, ama başlıca bunları sayabiliriz yani.
Bu dağıtımlar nasıl oluyor Hakan Bey? Onlardan bahseder misiniz?
Dağıtımlarımızı teknik elemanlarımız kendi araçlarımızla yapıyor. Gitmiş olduğu firmalara önce bir numune çalışma yapıyorlar. Arkadaşlar görüyorlar, bakıyorlar. Ondan sonra okeylerini verdikten sonra biz buradan sevkiyatlarımıza başlıyoruz.
İstanbul ağırlıklı bildiğim kadarıyla ama
İstanbul ve Avrupa, Anadolu hepsi var.
Anadolu.
Evet.
Anadolu'da hangi iller var böyle bahsederseniz?
Bursa, İzmir, Ankara, Konya. Yani 5 büyük ilde de 4 büyük ilde de varız yani.
Hakan Bey, gördüğümüz kadarıyla kaliteye çok önem veriyorsunuz.
Evet. Tabii.
Kamera kapalıyken de bundan bahsettiniz.
Evet.
Bununla ilgili Ar-Ge çalışmalarınızla ilgili bilgi verir misiniz?
Biz buna çok önem veriyoruz, Ar-Ge konusuna. Bizim için önemli olan şey Ürünün üretilmesi sırasında ne kadar sürede üretildiği ve bizim bunu ne kadar geriye çektiğimiz. Bizim için önemli şey bu. Bu sayede birim maliyetleri düşürüp firmanın karlılığını artırıyoruz.
Hakan Bey, şu an kesici takımlar üzerine çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunu genişletmeyi düşünüyor musunuz? Bununla ilgili projeleriniz var mı ileriye dönük?
Tabii şu an sektörde lider, şu an isim veremiyoruz. Çok büyük firmalarla görüşme halindeyiz. Şu önümüzdeki birkaç ay içinde bu firmalarla gerekli anlaşmaları, gerekli imzalamaları yaptıktan sonra yeni markalarımızla, Japon menşeli markalarımızla sektöre tekrar giriş yapacağız.
Bu da herhalde biraz bayileşmeyi mi? Nasıl olacak Hakan Bey?
Tabii. Değişik illere değişik bayilikler vereceğiz. O şekilde devam edecek.
Hakan Bey, şu an sektörü değerlendirirsek sektörün durumu nasıl şu an sizin gördüğünüz kadarıyla?
Evet. Sektörün durumu şu an bizim için çok iyi. Müşterilerimiz şu an Türkiye'nin önde gelen müşterileri. Talaş imalat konusunda Türkiye'de önder firmalar. Biz de bunların tedarikçisiyiz. Ve bizden de çok memnunlar bu konuda. Valla biz umutluyuz gelecek için. Ekonomi için çok umutluyuz. Ve şu an bizim için hiçbir sorun teşkil etmiyor yani.
Yani siz birebir de ziyaretleriniz oluyor bildiğim kadarıyla işte.
Tabii birebir ziyaret, tabii birebir ziyaretlerimiz var.
Oldu. Çok teşekkür ederiz Hakan Bey. İyi çalışmalar dileriz.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun.